Safranbolu'da gezip tozarken buraya çok yakın kanyon ve cam teras var dediler. Hemen atladık arabamıza, buraya geldik. İyi ki gelmişiz. Müthiş bir manzarayla karşılaştık. Burası Tokatlı Kanyonu. Safranbolu'ya çok yakın. Arabayla 10-15 dakikada geliyorsunuz. Kanyonun bir ucu Tokatlı köyünde, diğer ucu ise Eski Çarşı Gümüş Mahallesi'ne kadar uzanıyor. Kanyon girişinde sizi nehir boyunca yapacağınız şahane bir yürüyüş yolu bekliyor. Şelaleler, kuş cıvıltıları, insanı ferahlatan tertemiz bir havası var. Buraya gerçekten gelip görmelisiniz burayı.
Bir yana bak, bir yana.
Burada ayrıca bakın karşıda görünüyor cam teras var. Buradan da kanyonu izleyebilirsiniz.
Buraya girmeyelim hacı.
Bir de burada gördüğünüz gibi tel üzerinde zipline diyorlar, teleferikle kanyonun karşısına geçiyorlar.
7 liradan 15 lira boş ver. Tarhanın bizi gibi ücretsiz buralardan seyredelim. Allah, kanyona bak ya.
Adrenalin yaşamak isterseniz kanyonu tel üzerinde bir mekanizma ile geçiyorsunuz. Çok heyecan verici. Mutlaka denemelisiniz. Evet, geliyor. Karşıya atlıyor. Oradan tekrar öbür telle bu tarafa geçiyor. Müthiş bir adrenalin yaşadık. Gerçekten müthişti.
Vardı, epi vardı. He.
Ayrıca birazdan göstereceğim.
He. Tanıştın mı ailesiyle?
Burada ilgimizi çekti.
Hı.
Volkswagen arabayı adam büfe yapmış.
Tamam.
Çok orijinal bir araba.
Özellikle başlayacaksın onunla, tamam mı?
Onu da çektik. Birazdan onu da göstereceğim. Evet, buraya geliyor.
Çekilmeye çalışacaksın Allah'ın izniyle. İyi bakalım. Var mı bir şeyin?
Karavan büfe yapmış adam. Gerçekten o da çok ilgimizi çekti.
Sağ olun.
Birazdan onu da göstereceğim.
Derse gelirim canlı olarak, tamam mı? Hadi denetlerim sizi bakayım ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diye bir bakarız öyle. İyi. Hadi bak. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hadi. Marmara'dan oraya.
Evet, Safranbolu Tokatlı Kanyonundayız şu anda.
Arada abi.
Adrenalin yaşıyoruz.
Bunlar derste oruçluymuş. Aha dedik. İlk defa böyle bir hoca denk geldi.
Müthiş bir manzara var. Korkunç bir uçurumlar var.
Bunları. Öğrenci var.
Evet, şimdi karşıdan gelenler.
Telefonla konuşuyor. Telefonla konuşuyor. Evet. Bekle geliyorum.
Sadece inme yeri, öbürü çıkma yeri.
Hı?
Burası sadece inme yeri, öbürü çıkma yeri.
Evet evet. Orası çıkma yeri, oraya inme yeri.
Telefonla konuşuyor. Telefonla konuşuyor. Evet. Bekle geliyorum.
Sadece inme yeri, öbürü çıkma yeri.
Hı?
Burası sadece inme yeri, öbürü çıkma yeri.
Evet evet. Orası çıkma yeri, oraya inme yeri. Harika, harika.
Paşa.
Şurada namazı kılalım. Abdestimizi alalım.
He. Ya. Nerede? İyi Allah şükürler olsun. Mezarcıdan falan mı? Hadi ya.
Bir yana bak, bir yana.
Güzel nasıl paralar.
Buraya girmeyelim hacı. 7 liradan 15 lira boş ver. Taha'nın dediği gibi ücretsiz buralardan seyredelim. Allah, kanyona bak ya.
Hmm. Hmm. İyi, hayırlısı olsun. Allah hayırlısını nasip etsin. Peki neden inşallah. O şeyi aldın mı? Bir tane şeyi vardı, Efe vardı. He.
Oğlum açan.
He. Tanıştın mı ailesiyle? Hı. Tamam. Hı. Onunla tanış, şey, özellikle bize başlayacaksın onunla, tamam mı? Onunla bir sıkıntı değilse yani sıkıntı sorun olacak. Onun orada kurtulmaya çalışacaksın Allah'ın izniyle. İyi bakalım. Var mı bir şeyin? Hadi. Sağ ol. Ben de bir bakarım. Ziyarete gelirim sizinle olarak. Tamam mı? Hadi. Ben hep derim size bakın ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz.